Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizin için terbiyeli ıspanak çorbası hazırlayacağım. Daha önce bu tarifi denemediyseniz mutlaka bir şans vermenizi öneririm. Tekrar tekrar yapmak isteyeceğiniz çok lezzetli bir tarif. Öncelikle yağımızı alıp soğanımızı kavurmakla başlıyoruz. Soğanlarımızı 10-15 dakika kadar kısık ateşte ve kapağı kapalı vaziyette kavuralım. Bu şekilde kavurursanız yediğiniz esnada soğan böyle dişinize kıyır kıyır gelmeyecektir. Yumuşacık ve içinde kaybolacaktır. Ben bütün çorbalarımda bu şekilde soğanı kullanıyorum. Yemesi çok daha keyifli oluyor. Ardından içerisine bir tane rendelediğimiz havucumuzu da atıyoruz. Havuç da soğanla birlikte kavrulurken biz çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Yaklaşık 1,5 su bardağı yoğurdumun üzerine bir tane yumurta sarısı, bir tepeleme yemek kaşığı da unumu ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Bütün malzemeler homojen bir kıvam alıncaya kadar çırpıp içerisine sıcak su ekliyorum. Böylece kesilme oranını çok daha aşağı çekmiş oluyoruz. Çorbamız kesilmeyecektir böyle yaparsak. Güzelce çırptıktan sonra terbiyemiz kenarda beklesin. Biz soğan ve havucumuzun üzerine bir bağ ıspanağımızı da ekleyelim. Ispanakları güzelce yıkadım ve küçük küçük doğradım. Çorbaya kullanacağımız için olabildiğince küçük doğramanızı öneririm. Zaten birkaç dakika kavurduktan sonra ıspanak bütün hacmini kaybediyor. Ardından içerisine çorbamızın terbiyesini de ekliyoruz ve şöyle biraz daha üzerine su ekleyeceğim. Bu tarifim için toplamda 1,5 litre su kullandım. Bütün malzemeleri açıklamalar kısmına sizin için yazacağım arkadaşlar. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Suyu ekledikten sonra üzerine 2 çay kaşığı kadar da tuzumu ilave ediyorum. Hemen ardından hiç bırakmadan sürekli karıştırarak çorbamı pişirmeye devam ediyorum. Yoğurt çorbaları için biliyorsunuz çorbanın başından çok fazla ayrılmamak, sürekli karıştırmak gerekiyor ki çorba kesilmesin. Çorbam kaynayıncaya kadar karıştırdım ve artık altını kapatıyorum. Üzeri için de tereyağı ve sıvı yağ karışımının içerisine toz kırmızı biber ekledim. Acı veya tatlı seçeneği siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben tatlı toz biber kullanmayı tercih ediyorum. İyice kızdırdıktan sonra çorbamın içerisine ilave ediyorum. Şöyle çok azıcık da ayıracağım. Servis ederken tabakların üzerine bir görsellik katmak adına dökeceğim. İyice karıştırdıktan sonra çorbamız hazır. Hem çok lezzetli hem de kış aylarında hangi çorbayı yapsam diye düşünürken lezzetli bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Yapacak olan herkese şimdiden afiyetler olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Yapmamı istediğiniz tarifler de varsa yorumlar kısmından benimle paylaşın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.